Arkadaşlar, bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Ben de varım.
Evet de anam çorapsızız arkadaşlar.
Herkese merhaba bu arada.
Bu arada gerçekte de yeni kalktım sayılır çorapsız.
Sizin niye orada bebek gibi ayağını bebek gibi geldi diyorsanız esnediğinden bebek gibi gelmiş
Ne? Esnedin mi sen?
Aha, esnedim. O yüzden bebek gibi gelmiş olabilir.
Bebek gibi gelmedi ki, normal sesin geldi.
Hı. Yani
Arkadaşlar oyuna bir de güncelleme gelmiş. Önceden alta baktığımızda karakterimiz gözükmüyordu.
hı. Yine yeni güncelleme gelmiş. Çok iyi. Aa, ben bu oyunu biliyorum.
Arkadaşlar bu arada ben bundan çok korkuyorum. Ama sırf sizin için yakalanmayı deneyeceğim. Biraz korku. Hadi.
Ben
Kaçma yok. Anne, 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 kaç, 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 anne, anne.
gizli güveni oynuyorum.
Oh. Kaçıyor. O neydi öyle? Ben çıkıyorum. Biraz komik. Arkadaşlar ben bunu çekemeyeceğim korkumdan. Uy.
Bir çok şey işte.
Arkadaşlar sırf sizin için.
Ben de başlıyorum.
Arkadaşlar hadi sırf sizin için biraz kaybediyorum. Bakın korkunç mu değil mi? Hemen göz oluyor. Neymiş? Ama arkadaşlar öyle heyecanlı yerlerde altıma yapıyorum da ben şey. Ya dayı bir git. Geç geç. Arkadaşlar oyunu burada bitireceğim çünkü şey en baş arkadaşlar en baştan başlıyor oyun hep.
Ben de şimdi tuttu ayağımı diyorum oyunda.
O yüzden şimdiden bye.
Şimdi tuttu diyorum ayağımı.